Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Zula videosu çekeceğiz bu akşam. Safranbolu haritasında rekabet giriyoruz. Masamızda Yener, İnan, Berkay ve ben varız. Kadir çıktı. Valorant'taydık arkadaşlar, oradan geldik buraya, biraz eğim kastık. Bakacak işe yaradı mı yaramadı mı?
Bilmem.
Abi bizi yenemez ki.
İnan, televizyon sesi geliyor mu lan hala?
Yok kanki.
Keşke, keşke açsaydım sesini.
Gizem kapattı televizyonu.
Biraz yüksek sesle konuş da bari sesini duyalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma da abone olup beğeni atmayı unutmuyoruz. beş yüz abone yapıyoruz. Beni az kaldı, üç yüz otuz dokuzdayım.
Tam bir aydır üç yüz otuz dokuzdasın lan.
yüz kırk bir, yüz kırk bir, yüz kırk
Ya açılmış zaten.
Arkadaşlar şunu bir kişi, bir kişi ya bir kişi olsun da üç yüz kırk olsun.
bir abone daha arkadaşlar.
Adam üç yüz otuz dokuza kaldı bir aydır ya.
Ne bir ayı lan?
İki ay mı?
Mabadından bir şeyler öldürüyor. üç hafta altı gün.
B'deyim kanki.
Bomba bölgelerini koru.
Ben kısa çıkıyorum abi. Ben kısadayım abi.
Bak bana.
B'de tek misin? İnan aga.
B'deyim. Aldım
Oy.
Aldım bir kişi. Aa girmiş abi. Mid'den girmiş adam. Mid'de kim vardı bizim?
Ben vardım abi, tuvaletteydim.
Ha.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
B'de B'de.
Oha.
Kapı kapı mit kapı. Mit kapı.
Solun.
Senin o.
Rich orada. Bir daha var solun.
Helal. Solda Yener. Solda mavi kutu. Sol mavi kutu kaçtı. Tünel tarafı gitti.
Tamam, harikasın. Otur abi.
Geldi.
Geldi, bırak. Helal helal helal.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Adam mid'den geldi.
Ben nereye gideyim?
Abi rakip de rakip de sağlam ha.
B'ye gideyim ben.
Bir kişi alsın sağlam değil mi abi?
Ya ne sağlam saçmalama ya. Ben oyuna odaklanamadım.
Ben bu B'de, B, B'de bu
Sen B'ye git abi, ben mit, mitim ben. Helal Richie. Mid'den bomba atıyor, kendi base'de başı var.
Double door.
Bir kişi kaldı.
Nerede bu? İnfosu var mı bunun?
Toprakta kimse yok. Çukurmuş çukur.
Double door arkalayabiliyor musunuz mu?
Arkalayacağım.
Kur yok bence bu ha bu arada.
O ne bırakmayacağım size de.
Zula kazandı.
Hadi.
Bomba bölgelerini koru.
Ben middim gene.
Ya arkadaş bir video çekeceğim, bok oldu video ya.
Niye?
Ne lan?
Habire odaya girip çıkıyorlar şu an.
Tünel, alt tünel.
Tamam abi sen B'ye bak, ben mid bende.
Tünel var. Alt tünel var.
Bir kişi kaldı.
B kapı geliyor.
Nerede?
B kapı geliyor canı az.
Gelsin gelsin.
B kapı ki oluyor. B kapı ki oluyor.
Tamam.
Zula kazandı.
Oğlum Valorant'tan sonra eğim nasıl gelişiyor ya?
Abi Zula'ya çok iyi geliyor.
Bomba bölgelerini koru.
Aynen.
Ben midim gene.
Valorant oynayıp Zula gireceksin ya.
Aynen.
Aa adamlar dört kişi kaldı. Ay sıçayım öyle işin ağzına ben ya.
Double'lara gir.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
A'ya mı girdi lan bu?
Asayt dedi ya.
Ben duymuyorum ki oğlum onun dediğini.
Nerede? Nerede ki? A site mı?
A site.
Ne yapıyorsunuz ya?
Zula kazandı.
A site'a nasıl girdi bu adam?
Ulan hep elim E'ye gidiyor var ya, hep Q'ya gidiyor elim.
Bomba bölgelerini koru.
Videodasın değil mi şu anda?
Videoda.
Tünel var. Alt tünel var.
Abi sen B'ye bak, ben
Kamil abi şeyde
Alt tünel var.
mid'deyim.
karşında.
Tamam. Mid'deyim ben.
Alt tünel var.
Mid'e dönerse buradayım abi.
İki kişi tam kafadan.
Bu kendi base'inde biri sniper.
Şeye bak.
Sen sen B'ye bak abi.
Alt tünelden çıktı adam. Kısaya çıkıyor.
Aa ulan adam A site geçmiş ya.
Kısa kısa kısa. Kısa oğlum kısa lan kısa. Senin kısadan vur.
Kısa mı?
Ha.
Tek başınasın.
Aa.
Dört kere kısa dedim. Dört kere.
İki kişi var orada Kamil abi. İkisinin de canı az. Kutu vardı. Onun canı az. Aa.
Gladio kazandı.
Öbürkü nereye kay? O nasıl kaçtı lan oraya öyle?
on dört canı kalmış ya. Ben uzun sıktı zannettim ya.
Bomba bölgelerini koru.
Pardon.
Abi adamlar dört kişi kaldı. Bu video piç oldu ya.
Çöp bomba yedi.
Oo, adam B tünelden
Aman. İkimizi de yardı herif. B'de.
hızlı gelmiş.
Evet çok hızlı geldi.
Biz yavaş kaldık.
B'de bunun bir canı var.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Bir canı var. Bir. İki yok bak. Bir. Bir sat öldü. Öyle diyeyim sana. Richie sende o.
Yener tünele dikkat et.
Bu ne diyorum zaten.
Sanki solunda adam ha.
Tünel var.
Geldi. Yener koluna sıçayım Yener.
Bir kişi kaldı.
Ben dedim bir var diye bak asist yazdı bana.
Ben de adam arıyorum. Adam ölmüş.
Ha.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Ben de bilerek yapıyorum sandım.
O zaman şuraya bir kolon klan logosu sıkalım ya, pıslatalım şuraya.
Bomba bölgelerini koru.
Aa, klan logosu bitmiş lan. Vay şerefsizler. Buzula bizi koparıyor galiba ha. Bir hafta ne ara oldu ya?
Richie durmuyor ki be abi.
A gelecekler büyük ihtimal kanki.
Double door. Double door.
Bir kişi kaldı.
Nereye pusmuş ya?
Adam pusacak abi, ne yapacak? Dört kişi oynuyor. Nerede bu adam sizce?
Bence kendi base'inde.
Bir türlü vuramadım herifi ya.
Nerede? Double door mu?
Çukurda var oğlum, çukurda be.
Söylesene İbni, bak bilerek söylemiyor ki kimse gelmesin, ben olayım.
Lan adamla çarpışıyorum o sıra, sizle mi konuşacağım bir daha? Çarpışıyorum da nerede gör, ismi görmüyor musunuz oğlum? Bıçakla da. Berkay bıçakla da arkadan atla.
Ya. Ha, tamam abi ben bıçak.
İki kişi. Zula kazandı.
Abi dört kişi sarmadı ki ya.
Bomba bölgelerini koru.
Allah beni pulla beni al koynuna yar.
Amına koyayım nasıl geliyor bu? B'ye girdi. Kim o kolsuz? Ya bilmemiş.
Hani B'ye girdi oğlum.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Mit mit mit.
Tek başınasın.
B kapı. B kapı.
Hayda.
Hemen sağında var.
Evet sağındalar.
Ha.
Gladio kazandı.
Benim kolsuzluğum ya. Şeyim terledi, kolum terledi artık ya.
Bomba bölgelerini koru.
B ben gidiyorum. B.
İnan ne acayip yerlerin terliyor.
B mi gidiyor?
Berkay sen uzun tut Berkay.
Bu bıçak Berkay'a arkadaşlar.
İnan abi desteğe gitse.
Mit, mitten geliyor adam. Mitten geliyor. Mitten.
Lider katili.
Mitten geleni aldınız mı? Aa, A'ya kuruyor adam. A'ya kuruyor.
Bir kişi kaldı.
A'ya mı kuruyor?
Ses var daha da.
A'da A'da. Aşağı atladı. Arkan. L D E.
Zula kazandı. Devre.
E, siz şimdi nane yemediniz mi?
Bombayı kur ve patlat.
Ne yapalım? A mı, A mı, A mı basalım?
Basalım bence A'yı ya direkt.
Kısa dönüyorum.
Ya önden koş. Ya dönme, koş önden.
Kısa dönüyorum.
Ya niye dönüyorsun kısa? En öndesin. A koşmuyorsun ya. Hocam şu huyunu bir değiştir ya.
Ya kardeşim sana ne ya? Kısa merdiven altı var.
Allah'ım her yeri sislediniz.
Aa vurdu ya lan. Kısa merdiven altı var daha. Kısa var yani, haberiniz olsun. Girin A'ya abi.
Ay amına koyayım. Geliyor abi.
A çıkıyor.
Solun.
A çıkıyor yine.
Solun da var. Solun da var. Solun.
Sol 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 direkt.
Ha orada.
Ay!
Sesi duymuyor mu be oğlum?
Son anda duydum. O
Yener bilerek yattı oraya, senin ölmeni bekledi kahraman olabilmek için.
Gladio kazandı.
o canı sağ olsun kardeşim.
Ama kahraman da olamadı.
Bombayı kur ve patlat.
Kanki zaten kurşun şeyin sesini, şarjör sesini duyunca kafayı çevirdim.
B bir.
Ha Kamil aldım onu.
B mi gidiyoruz?
Amına koyayım çocuğu nereye pusmuş ya? A uzunda var bir tane. B boş lan. Uzunda bu. Bir tanesi. Kamil abi bekle orada, gelebilir önden. Geliyor.
Gelirse bıçı yer.
Bomba kuruldu.
Geliyor.
Solunda.
Karşında.
Lan beni görmedi.
Bir kişi kaldı. Temiz iş.
Lan bıraksanız oğlum, iki saatte kovalıyorum onu.
Zula kazandı.
İnana bak ya.
Bombayı kur ve patlat.
Lan lavuğun önünden geçtim, görmedi beni ha.
He.
Var mı Yener geçen?
Uuu.
yedi A site. Aa City var, City City.
Alt var.
Aha. Amına koydum tek.
Kasap. Aldınız.
Gladio kazandı.
Ya bir şey soracağım Berkay, senin neyine kardeşim o silah?
B B.
Bombayı kur ve patlat.
Sen önce götüne don al.
Yanlışlık. Yanlışlıkla aldım kanka.
Gitmiş sniper almış ya. Alt tünel var idi, eldi.
Acık destek kattım sana İnan abi.
Aynen gördüm onu.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Gir A'ya gir.
Tam kafadan.
A'ya gir diyor. Kendisi adam alacak ha.
Tamam.
B'de bu.
Kuruyor mu abi?
Üç kişi, lider katili. Kazandı.
Havadayken aldı, öldüm ha.
Bombayı kur ve patlat.
Bizdeki adama baksana, biz de dört kişi oynuyoruz ki. Aa sit mit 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 mit.
İnan abi önünde var, solunda. Sniper orada orada.
Burada mı?
Aşağı atlamış.
Zula kazandı.
<laughs> Aşağı atlamış. <laughs>
Korkmuş.
Bombayı kur ve patlat.
Bak, çektim ona midden geçerken.
Çektim ona.
Uzun da canı bir. Çukurda canı bir.
Solunda. A'ya gir A'ya. Hadi bitirin çıkalım hadi.
Ulan buna da ne kafa attım.
Sanki uzun da uzun uzun.
Uzun öldü abi.
Canı
Mid kapı sol.
uzun ölmedi, ölmedi.
Mid kapı sol diyorum ben, uzun demiyorum.
Kuruyorum ben A'ya, kuruyorum.
Bomba kuruldu.
Kısa bak Kamil abi sen de.
Sanki uzundaki adam gelecek, sen ona bak.
Bir kişi kaldı.
Uzun uzun.
Kanka canı bir onun bir.
Gelmez mi?
Verdon infoya sokayım adam B'deydi abi.
Zula kazandı.
Ya
Uzun uzun diye.
Böyle
bu <laughs> bu inana güven.
Maçı kazandın.
Oo, Fenerbahçe formasıyla ilk üçteyim. Yener ikinci. Ulan Yener iki adam daha vursaymışsın.
Yapacak bir şey
Ha, dört kişiydi, sarmadı ki ya. Bir de çabuk.
yok canım. Hadi iyi geceler. Like
Hadi iyi geceler.
Nereye oğlum? Bir elde oynanır be.
atmayı unutmayın. Yok abi ben yeter.
daha oynamam.
Oynamayın lan.
Yeter yeter, bence de yeter ya.
Arkadaşlar rakip dört kişi kaldı.
Yeter.
Vakit geldi.
Yapacak bir şey yok. Heriflerin de hepsi P'ymiş ha.
Yatayım ya.
Hile olmayınca işte böyle P de olsan yeniliyorsun abi.
Peyder pey. Şunları alalım abi.
Fark etmiyor yani.
Bu ne lan? Seçmeli bordo mavi. Şimdi açmayalım bunu, bu dursun. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ee, herkes de çıktı zaten. Gece saat biri geçti arkadaşlar. Ee, hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olup beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.